Ev ödevlerinizde zaman kazanmak ister misiniz? Yapay zeka ile nasıl daha verimli çalışabileceğinizi keşfetmeye ne dersiniz? Hadi başlayalım. İlk aracımız chatgpt. Sadece yazılı metinler değil, araştırmalar ve soruları da hızlıca çözebiliyorsunuz. Öğrenmeniz gereken konuyu açıklamak veya araştırma yaparken chatgpt size rehberlik edebilir. İkinci araç ise Grammarly. Yazdığınız metinlerde dil bilgisi hatalarını anında düzelterek daha profesyonel yazılar oluşturmanıza yardımcı olur. Hem İngilizce hem de Türkçe desteğiyle mükemmel bir araç. Son olarak Research A I. Bu araç, internetteki doğru ve güvenilir kaynaklardan hızlıca bilgi toplamanıza olanak sağlar. Sadece birkaç dakika içinde araştırmanızı tamamlayabilirsiniz. Yapay zeka ile ev ödevlerinizi daha hızlı ve verimli hale getirebilirsiniz. Şimdi denemeye başlayın ve zamanınızı daha verimli kullanın.